Selam kızlar. Herkese yeni videodan merhaba. Hediyelerin önündeyim şu an. Çocuklar yarısını açmış sabah uyanıp da. Size sonra açtıktan sonra hepsini göstereceğim. Şöyle Eslina göstersin. Şöyle Hemiş teyzesi böyle bir Schminktisch almış. <coughs> Yanında da elbise almış. En çok bunu merak etmişler ve bakın parça parça açmışlar. Ama bunu montalayınca size göstereceğim. Çok sevindiler bunu gerçekten. Şöyle öbür eşyaları da hemen açacağız beraber. Kızlar büyük bir ihtimal şu an hediyeleri çıkardıkları için bilmiyorum ama Hemiş teyze şöyle bir elbise almış evine ve Esile'yle Eslina'ya. Artık bol bol yazlıklarımız var. <laughs> Teşekkür ederiz. Gerçekten bu kadar hediye gerek yoktu. Sonra Funda da şöyle kızlara çanta almış. Kendi kardeşim çocuklara. Dur benimle. Öbür çanta nerede?
Çantalar burada. Elbise.
Bir tane daha böyle çanta Esile'yle Eslina'ya.
Bu benim ama.
Evet tamam. Sonra şöyle birer tane elbise almış Funda. Mavi çok güzel. Bakın tam böyle yaz rengi. Bir, iki. <laughs> Esile'yle Eslina'ya. Şöyle. Bunlar da kızların. Giyince görürsünüz böyle tam yazlık kızlar. Şöyle bakın askılı askılı. Gözükmüyor şu an tam videoda. Ondan sonra şöyle ikili takım almış. Bu biraz uzun Eslina için herhalde ama seneye de giyer. Bu da üstü. Şöyle bu da Eslina'nın mavi.
Bunların pantolonları herhalde allgemein uzun. Bir de evine şöyle bir elbise almış bunlar.
Başka bir şey yok bu çantada.
4, evet, bu da evinin elbisesi. Sandra da sağ ol valla. O kadar elbise almış gerçekten. Şimdi Neslihan teyzeleri şöyle Freundebuch almış.
Freundebuch. Arkadaş için Freundebuch.
Arkadaş kitabı.
O benim ama bu.
Fark etmiyor. Al anneciğim, bu senin.
Hayır, o ikisi aynı.
İkisi de aynı bak.
Hayır ama o benim.
İkisi de aynı Esila. Tam al annem. İkisi de fark etmiyor.
Benim ama.
Sonra şöyle
Bu taşı benim.
elbise almış Nesli teyzesi.
Ve bu da benim.
Tamam Esila. Hepsi senin.
O içinde elbise var daha anne gösterecek.
Evet. Şöyle birer çocuklara takım almış elbise. <laughs> İçinde aynı. Esila, Eslina ve evine. Esila oradaki elbiseleri gösterecektim ama.
Bak bunu gösterelim o zaman. Emir aldı.
Getir annem. Bir de Nesli teyzesi şöyle <laughs> mavi renk elbise almış çiçekli.
Bende vardı ama.
Allah bir sürü yazlık elbiseleri oldu. Evet, Eslina'nın bir tane vardı bundan. Kendi seçtiydi zamanında. Ama olsun. Giyerler, seneye de giyerler. Hepsi zaten yazlık. Vallahi bir sürü elbise oldu. Nereye koyacağım bilmiyorum ya. Sağ olsunlar. Şimdi Samra teyzesinin aldıklarını açalım.
Pikachu. Pikachu da bu.
O da ikili takım almış böyle. Çok güzel bakın.
Bak böyle.
Bu evinin.
Bu benim.
Aynen bu evinin. Bu Esila'nın. Şöyle. Anneciğim bir de evininkini getir. Başka ne var? Ve bu da evinin ikili takımı.
<laughs> Evet, Pikachu.
Yok, bu da Eslina'nınmış kız. Bu da Eslina'nın. Sadece Hose evinin.
Pikachu o benim.
Çok güzel.
Aldı ama.
Şimdi bir de Medina'nın hediyelerine bakalım. Şöyle çocuklara Scooby-Doo bantı almış Medina. Ondan sonra şöyle
Onda var bir sürü.
kette yapmak için almış. Ondan sonra başka ne almış? Şöyle bir set almış. Hep böyle şey yapmak için siz söyleyin.
İncik boncuk şeye kette yapmak için çok seviyorlar çünkü. Bir de şöyle bend almış. Bunlar benim çocukluğumu hatırlattı. Zamanında biz de hep böyle çocukken bunlarla şey yapıyorduk. Kolluk yapıyorduk.
Başka bir şey yok.
Ve 3 tane elbise almış ama elbisenin üstüne kola döküldüğü için elbiseleri yıkamaya atmış. O yüzden gitmiş hem elbise hem de bunları almış. Kız yazık vallahi, hiç gerek yok Medine'ye. Ona teşekkür ederiz. Sonra Seda çocuklara şöyle kazak almış.
Kışın için.
3 tane. Altına da hep birer tane pantolon almış. Bunu kışın giyerler, evet. Şöyle çok güzel kırmızı renkte örgülü. Altına da <laughs> bizim geçen gün aldığımız pantolonlardan almışlar ama bir şey olmaz. Yani hep giyerler kızlar. Valla bir sürü elbise oldu, şuna bakın. Bir sürü eşya.
Bir sürü elbiseleri nereye koyacağız?
Herkese buradan yine de teşekkür ederiz kızlar. Bilmiyorum anneciğim, koyarız bir yere. Şimdi biz bunları yavaştan bir toplayalım.
Bir tane daha buldum.
Ne annem? Bakın. Ya bir sürü Hose bakın. Ay, biz şimdi bir...
Aa, burada.
Aa, bu da evinin değil mi? Bu da evinin.
Başka bir şey yok.
Yeter, daha ne olacak kız?
<laughs>
Biz bir şuraları bir toplayalım. Sonra ben bir çamaşırları yıkamam lazım bugün. 3-4 makine.
Ve bunu açacağız sonra.
Bir sürü çamaşırım var yıkanacak kızlar. Kızlar ben şimdi çocukların Schminktisch'ine aufbauen yaptım. Onlar şimdi onunla oynuyor. Halit de uyuyor, saat 10.30 oldu. Bir taraftan kahvaltı hazırlayacağım çocuklara ve Halit de uyanır artık. Ondan sonra ne yapışmış kız buraya? Dursun. Bir taraftan da bunları topluyorum. Çamaşırları attım. Çamaşırlar yıkanmaya başladı kızlar. Bugün iyice bir evin işini yapıp çocukların artık çamaşırlarını, biliyorsunuz geçenlerde de bir sürü almıştım. Onları bir düzenleyeceğim. Güzelce. Şöyle iki tane yapmak lazım. Aynen, onları bugün düzenlerim.
Bakalım gün içinde daha ne yapacağım. Ama şimdilik bir kahvaltı hazırlayayım. Ve mutfağımı düzenleyeyim kızlar. Gerçekten. Bayağı yorulmuşuz biz dün bir de arkadaşlara gittik doğum gününden sonra. Arkadaşlarla oturduk saat 11'e kadar. Ondan sonra eve geldik. Pert. Bayağı yorulduk artık, yapacak bir şey yok. Yorucu ama güzel geçti. Çocuklara anı kaldı. Bize de iyi oldu. Arkadaşlarla oturduk, ettik. Çocuklar oynadı. Yani Allah'tan hava güzeldi. Gerçekten hava bütün hafta yağmur yağıp da dün yağmur yağmaması acayip iyi oldu. Korka korka yağmur yağacak diye bir kaldıydım ama demek ki Allah'ın iyi kullarıymışız. Yağmadı çok şükür. Ben şimdi burayı toplayayım. Ondan sonra kızlar görüşürüz. Bugün güzelce bir evi toplayalım çünkü yarın çalışacağım.
Niye?
Niye?
Schminktische.
Hayır.
Dedin ki dışarıda da yapabilirsin.
Yok hani saçını öyle bağlayabilirsin.
Ha.
Şöyle biraz kahvaltı hazırladım. Kızlar benim bu sosisleri, çıtır sosis aldım mı hep böyle bir tanesi iki tanesi patlıyor ya. Niye bilmiyorum ama. Yani hep bir patlıyor ya, ben yapamıyorum. Ya da ben yapamıyorum, bilmiyorum. Ama olsun, yapacak bir şey yok kızlar. Şimdi bir kahvaltı yapalım. Sonra görüşürüz. Görüyor musun? Kızlar ben şimdi komple evi temizledim.
Bu ne anne?
Hediyeleri topladım. Şimdi Eiswürfel için su dolduruyorum bakın. Bunu böylece difrize atacağım.
Ondan sonra ice mi olacak?
Apşerama falan. Evet, apşerama falan koy dedim. Ay bu düşüyor mu kız? Akmaması lazımdı normalde. Niye akıyor? Heh, akmıyor tamam. Şöyle bir poşet.
Bir tane ben tutabilir miyim?
Hı. Bu poşetin şeyi nerede? Heh, burada. Buna suyu geçir. Aç. Valla kahvaltı yaptık. Mutfağı temizledim. Çamaşırları attım. Oturma odasını temizledim.
Aa, geçmiyor.
Her tarafı sildim. Süpürdüm. Çamaşırları kurutmaya attım. En son olarak artık buz poşetleri yapıyoruz. Şöyle dur, soğuk su açalım.
Aa!
<laughs> Sıkı tut.
<laughs>
Bitti. Şimdi bunu böyle bir buzluğa atalım kızlar. 2 paket.
Bu çok oldu su.
Yok anneciğim. Kahvemi yaptım. Kızları aldım. Üstlerini giydirdim. Onları şimdi parka götüreceğim. Biraz parkta oynatacağım.
Hadi.
Hava güzel Kerem.
Başla.
Sonra zaten yine yağmur yağacak. Akşama gözüküyor. Bakalım. Biz şimdi dışarı çıkalım da sonrası ne olacak Allah büyük. Bugün zaten yemekte de salçalı makarnamız var. Bayağıdır yapmıyordum.
Ben de anneye yardım edeceğim.
Evet. <laughs> Sen beni mi dinliyorsun?
Ne?
Sen beni mi dinliyorsun?
Ne?
Sen beni mi dinliyorsun?
Ne?
Sen beni mi dinliyorsun?
Anne yürüyebilir miyim?
O yüzden salçalı makarna yaptım. Bugün çilek, Sonntag, pazar günü.
Anne bana bir bak.
Wow, ev Esila. Evin. Herkese ertesi günden merhaba. Ben dün vlog çekmeyi unutmuşum ya. Dün parka gittik, bir de yağmur bastırdı. Ondan sonra koş koş eve geldik. Evde yemek yaptım. Salçalı makarna yaptım. Ondan sonra kardeşim geldi. Yok, oturduk biraz çocuklarla. Sonra kardeşim geldi. Kardeşimle oturduk 2 saat falan. Çocukları uyuttum, ettim derken bugün günlerden pazartesi ve ben bugün yine işe gidiyorum. <laughs> O yüzden çocukları okula bıraktım kızlar. Çocukları okula bıraktım. Şimdi okuldan geldim. Kendime bir kahve yaptım. Evim çok şükür temiz. 2 gündür temizlik yapıyorum. Yani dün tüm gündür temizlik yaptım. Cuma da yapmıştım. Bir cumartesi yapmadım. O yüzden evim temiz kızlar. Şimdi kahvemi içeceğim. Hazırlanacağım. Evin annemi bırakacağım. Çocukları da başka bir okula bıraktım. Kindergarten'a. Esile bayağı bir zorlandı yine. Ama yapacak bir şey yok. Mecburum çalıştığımız için. Şimdi bir tane misal benim oturduğum bölgede bir kindergarten, yani 4 kindergarten varsa birini açıyorlar. Okula giden, geliyorum annem, işe giden annelerin çocuklarını oraya topluyorlar hepsini. Öyle oldu. Ama Allah'tan grupesinden çocuklar var ve öğretmenleri de var. O yüzden pek zorlanmadım ama giderken ben çok bile korktum. <laughs> Dedim acaba ağlar mı, eder mi, durmaz mı, ister mi, istemez mi diye. Ama iyi oldu. Bıraktım. Eve geldim kızlar. Şimdi ben bir kahvemi içeyim. Sonra görüşürüz. Şimdi ben evini anneme getirdim. Yani götürüyorum daha. Az önce full yağmur yağdı. Geri açıldı.
Bugün yağmur yağacak değil mi anne?
Evet, bir daha yağacak sonra.
Bir daha yağacak.
Yani 2 haftadır full yağmur yağıyor kızlar.
Bir daha yağacak.
Bir gidelim bakalım. Evin çok mutlu. Üf, Allah'tan bu hafta 3 gün çalışıyorum. Hafta ve öbür hafta 4'er gün birden. Yapacak bir şey yok. İnsan yok şu aralar. Herkes tatile gitti. İşçilerde. Oradan ışık açılmaz. Ve o yüzden herkes biraz daha fazla çalışmak zorundalar. Ama çok normal. Ona göre de parasını alıyorsunuz zaten. Yorulsanız da boşuna bir şey yapmıyorsunuz. Çalışıyorum. İşten hemen apotekeden infüzyonumu aldım. Eisen. Eisen eksikliği çıktı ya benden. Bugün hava yine çok güzel. Çok güzel güneşli. Ama çalışıyorum zaten, egal. Hemen işimi hallettim. <clears throat> Kızlar ben eve geldim. Şöyle işinden kavun aldıydım biraz. Yani biraz dedim bir tane. Evde de karpuz vardı, peynir yaptım. Kahve yaptım. MasterChef bakıyorum kızlar. Ay bu niye zoomlamadı? Halit'te mallar gelmiş. Onları ayıtlamış. Çocukları uyutmuş. Vallahi yoruldum bugün. Çok yoruldum kızlar. Anlatamam size de. Neyse.
Arabayla
Herkese ertesi günden merhaba. Evet, arabayla gidiyoruz anneciğim tabii ki de.
Evin arabayla gidiyoruz.
Kindergarten'a.
Aa, doğru söyledin sen.
Şimdi çocukları okula bırakmaya gidiyorum.
Aferin. Evin arabası anne.
Saat 8'e geliyor.
Oradan buraya kadar geldik.
Siz yürüyerek mi geldiniz?
Evet. Evet.
Çok güzel spor.
Eslina.
Sen spor. Şimdi çocukları okula bırakayım.
Ya abla oturuyor. <laughs>
Kızlar. Oy.
Doch, du hast einen.
Hı? Evin hanım da sabah sabah bu elbise için ağladı.
Ah, ja.
Bunu giydirdim yine.
Hayır Evin.
Şimdi evinden hemen Hofer'e geldi kızlar. Ekmek alacağız. Canım böyle taze ekmekle şey istedi ya, tereyağı. Hemen ekmek alalım. Evin canı hiç istemiyor ama yapacak bir şey yok. Bu arada işçilerin çok hasta olanlar var. O yüzden dün 2 kişi çalıştım akşam, mahvoldum kızlar. 3 kişinin yapacağı işi 2 kişi yaptık. Çok kötü oldu ya. Aşkım bunda yok ama gel. Para yok cebimde, gel.
Ben şimdi eve geldim kızlar, şöyle evin brokoli aldı, ne alaka bilmiyorum. Karpuz aldım bir tane. Bir de şöyle 2-3 tane ekmek aldım. Çıktım kızlar, şimdi kendime bir ekmek arası yapacağım. Ve kahveyle kahvaltımızı yapacağım. Sonra da işe gideceğim. Kızlar dün ne oldu biliyor musunuz? Çalışıyorum. Dur şurada ay görürsünüz beni. Çalışıyoruz, 3 kişiyiz. Normalde zaten hep 3 kişi çalışıyoruz. Ondan sonra bir kızı pauzaya yolladım. Yani yemek yemeye yolladım. Annem.
Bu turşu çok güzel.
Hadi, evet çok güzel. İyi turşu diyor salam anne. Ondan sonra evet aşkım hadi gel içeri geliyorum.
Çok güzel. İstemiyorum salam.
Ye ye çok güzel.
İstemiyorum.
Salamsız mı yiyeceksin?
Evet.
Hı. Ondan sonra kızlar özür. Ondan sonra ne oldu? Kızı yolladım pauzaya. Kız pauze'deyken ben iyi değilim dedi. Kustu etti. Maalesef. Kızı eve yollamak zorunda kaldım. Ve onun yerine kimse gelmedi. İşçi yok. Herkes ya tatilde ya hasta. Ve ben <clears throat> iki kişi çalıştım. Yani ben ve bir tane işçiyle çalıştım kızlar. Eve geldim. Mahvoldum dün. Fix und fertig. Bir de iş az da değildi. Tabii biz bilmiyorduk kızın gideceğini. Bilsek tabii önden çalışırız, ederiz. Ama nereden bilelim, kız bile hasta oldu. O da bilmiyordu. Ay dün gerçekten aşırı yoruldum kızlar valla. Mahvoldum dün. Ama yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Bugün de gelmiyormuş. Onun yerine de kimse gelmiyor. Yani bugün yine iki kişi kaldım. İşte bu tatil sezonlarında maalesef işçiler tatile gittiği için çok az işçi kalıyor. O yüzden geçen hafta mesela ben Urlaub'dayken de kranka çıkanlar oldu. Yani işe gelmeyenler. Adamlar 6 gün 6 gün çalıştı. Düşün artık. Bir de Lidl gibi bir yerde bayağı yorucu oluyor. Ekmeğimi hazırladım kızlar, şöyle domatesle. Yanında da kahvemi yaptım. Öyle bir şey yaşadık işte. Başka bir şey de yok. Vallahi İnşallah yarın beni işe çağırmazlar. Çünkü yarın benim doktora terminim var. İnfüzyon alacağım.
Ondan sonra lazere gideceğim. Yani yarın bütün terminlerimi yarına aldım. Bir perşembe terminlerim yok. Cuma'da sabah terminlerim var. Evinden pasaport termini var. Bir de doktora gideceğim yine. Öyle kızlar. Neyse ben burada videoyu kapatayım. Çünkü bir şey çekemeyeceğim. Bugün yine işe gideceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka vlogda görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz kızlar. Bay bay.